Hani Mehmet nerede Mehmet? Mehmet nerede? Vallahi vallahi ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Kral geliyor. Kral geliyor.
Haydi. Yavaş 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 yavaş. İyiyiz.
Al gel, al.
Yükünü bir kısa ya.
Vallahi yaparım.
yetmiş iki merkez, yetmiş iki altmış. Güvenlik Mahallesi iki yüz yetmiş.
Müdür ortaya al. Ortaya al.
Ne yaptın ya?
Nereden geldiniz? Sivas'tan mı geldiniz?
Burada.
Köpeğinizin cinsi ne biraz?
Malaklı abi. Aksaray Malaklı.
Kaç yaşında?
yirmi altı aylık. Daha yeniktir.
Bak bak.
Kenan.
Doğrudur müdürüm. Şu an yaklaşık otuz kişilik grup köpeklerle birlikte gelmiş. Bilgi vereceğiz.
Kenan.
Emre Sakin başkanım. Olumsuz. Şu an için e, köpeklerle protesto amacıyla gelmiş. Olumsuzluk yok.
Evet. on beş kilo. Poz ver oğlum Hollanda'ya. Hollanda'ya bir poz.
Onların kurtları varsa dişlerini, dişlerini göster dişlerini.
Ağızları aç.
Heh, dişlerini bir göster.
Bizim vatandaşlarımız orada köpeği yediriyorlar abi, orada hiçbir şey olmuyor. Burada biz bir
şu an yapmış olduğunuz konu kanuna uygun değil.
Şimdi Ben, yok yok bizimki uygun değil. Bizim maksadımız zaten e, eziyet etmek falan da değil de orada polis nezaretinde köpek yediriyorlar ya. Bizim burada polis nezaretinde efendi bir şekilde.
Şu an Şey yapamayız. Size ben süreyi verdim. beş dakikanız daha var. Lütfen rica
Şeye de zarar gelmese acaba hakaret edecek mi etmeyecek mi? Nasıl konuşuyor? Hollanda.
Hollanda akıllı ol. Biz tüpün bile, mutfak tüpünün bile gaz kaçırıp kaçırmadığını çakmakla kontrol eden bir milletiz. Aklını başına devşir.
Biz polis nezaretinde köpek adam ısırttırmıyoruz arkadaş.
Bizde deve var.
Ha.
Ama biz buradayız, hazırız.
Biz istesek yedirttiririz adamı ama yapmıyoruz. Polis nezaretinde adam yedirttirmiyoruz. Yaptığınız terbiyesizlik, siyaseti bilmiyorsanız mektebinde okuyun, ondan sonra yapın.
Kendinize gelin.
Burası Antalya.
Biraz da köpeğin cinsiyle ilgili bilgi verin.
Burası Antalya.
Ee, bu köpeğimiz
Türk aslanı.
Türk aslanı, e, çoban köpeği, Anadolu çoban köpeği ve e, Hollanda'nın e, çoğu insanından daha arlı,
Anadolu.
Daha şerefli.
daha şerefli, e, akıllı, insana sadık, saygılı, sevgili, görevini bilen, yapan e, bir yaratık, bir hayvan.
Daha sadık.
E, yaşı üç buçuk, e, ismi Aşil.
Kaç yaşında?
Böyle bir hayvanımız.
Hayvan.
Dayını var ya. Dayı gelin yaptı. Dayı ikisine dayımın usulünde giriyorum ona nikahlı darbesi ya. Bırakın darbeyi. Haydi haydut!
Abi bütün
Haydi haydut!
Hayatta gitmem.
İbrahim abi. Milyon var mı senin? İn lan. Yat. Yat. Yat oğlum. Yat.
İkimiz merkeze intikal edin.